Kısa bir aranın ardından işte bunu konuşalım demeye devam ediyoruz efendim. Uluslararası Ticarette Kadın Organizasyonu Derneği Başkanı Çiğdem Ağdağ bugün konuğumuz. İşte bunu konuşalım diyoruz. Yeni işi anlatıyor aslında Sayın Ağdağ. Sayın Ağdağ, bu arada verdiğiniz bilgiler çok çarpıcı ve Türkiye'de çok da bilmediğimiz meselelerden. Not defteriniz çok iyiymiş bu arada.
Evet.
Onun altı çizeyim. Araya giderken şunu sordum. Ya bana ne, ben ihracat yapmıyorum. Şimdi aslında müktesebat gereği, uyum gereği yarın öbür gün sadece iç pazara bile hitap eden firmaların da önüne çıkmayacak mı bu?
Kesinlikle çıkacak çünkü tüketicinin burada bilinçlenmesi hedef. Sadece ithal ürünün geldiğinde onun dijital etiketine bakmayacağız. Bunu sadece gümrük bakmayacak. Burada zaten hedef gümrükler üzerindeki yükün iç piyasaya kayması ve alıcının şöyle telefonuyla okuttuğu zaman ne aldığını bilmesi. Bu hakkı. Çünkü yıllarca zehirlendiler, yıllarca yanlış, işte azoboyarla zehirlendi, kanserojen ürünün gıdasına karışmasıyla, yoğurt kabına girmesiyle vesaire vesaire. Yıllarca zehirlenen ve kanserin ne kadar çok fazla hayatımızda olduğuna bakın yani şu anda belki bir 5 kişiden 2 kişide bu rahatsızlık var.
Bir de tersten bakın, müthiş bir şehir efsanesi var. Bunları da ortadan kaldıracak aslında. Her şey somut olacak.
Kesinlikle reel ve somut. İşte sadece ithal üründe tabii ki olmayacak bu. Yani sen bunu market rafına soktuğun ürünün üzerinde bu etiketi koyduğun zaman iç piyasaya çalışan kişi için de aynı şey geçerli. Yani burada sadece ihracat yapamazsınız aman ha değil. Yani burada ticaret yapamazsınız aman ha.
Yani
Altyapınızı hazırlayın. Dijital ticarete hazır olun.
o etiket artık şeffaf hale gelecek.
Evet.
Bunun kaçarı yok ve bütün dünyada gelecek.
Evet.
Söylediğinizden bunu anlıyorum.
Kesinlikle öyle ve biz insanlara şunu söylüyoruz, söylememiz gerekiyor. Yani bu çok güzel bir mecrada bize olanak da verdiniz, sağ olun.
Estağfurullah.
Sadece üyelerimize söylemeyelim. Şunu herkese açık yüreklilikle söyleyelim. Muhasebe kayıtlarınızdan satın aldığınız ürünün kendi içindeki analiz sertifikalarına varana kadar lütfen satın aldığınız, ürettiğiniz, sattığınız o tedariği siz firma olarak bilinçli olarak organize edin. Eğer bunu yapmazsanız belki siz 5 yıl ticaret yapabilirsiniz ama çocuklarınıza bırakacak bir ticarethaneniz olmayacak.
Çok önemli bir uyarı ve bu sanıyorum kritik. Sadece sizin kurallara uymanız yetmiyor. Deminki ifadeniz bence çok önemli. Mal aldığınız veya tedarikçinizin de buraya uyumu için bastırmanız gerekiyor.
Kesinlikle, çünkü hani satın aldığım bir tişört pamuklu bir giysi. O tişörtün içindeki karışımı, işte modalı var, işte pamuk var, pamuk ağırlık. Onun içindeki pamuğun hangi ülkeden geldiği, hangi koşullarda üretildiği, Hint pamuğu bilmem ne. Ya bütün bu şeyin böyle şeffaf bir şekilde her şeyin ortada olduğunu hayal edin yani. Dünya bunu konuşuyor ve bunu istiyor. Bu da aslında tüketicinin en doğal hakkı. Mesela siz belki bu markaların da dezenforme olmasına belki sebep olacak. Neden? Siz büyük markalara değil mi? Plastikten bir çantaya sırf üzerine bir marka var diye veriyorsunuz o parayı. Ve diyorsunuz ki kalitelidir herhalde. Dijital etiketini okuttuğunuz zaman bir bakacaksınız ki hiçbir farkı yok.
Gerçekten kaliteli mi diye bakacaksınız.
Evet, evet.
Yani markaların da kendini burada çok sorgulaması gerekecek.
Ya da iyi iş yapanların ve şu anda markalaşmayanların markalaşma şansı olacak.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani bu öyle büyük bir devinim ki bakın ticaretteki yeni dönemin kapısını açacak bir şey bu.
Tek takıldığım bir yer var. Orayı açarsanız sevinirim. Şimdi yuvarlayayım ben yani 196 ama işte 100 ülke diyelim. Aşağı yukarı ticarette birazcık da söz sahibi olan, hatta 50 ülke ya. Neyse ben 100 diyeyim. Her birinin ayrı ayrı mevzuatları var. Şimdi burada bir mevzuat uyum süreci gerekmiyor mu karşılıklı?
Evet, şimdi ben kısaca UKODER diyorum. Uluslararası Ticarette Kadın Organizasyonu Derneği. Derneğimizin kısa adı UKODER. UKODER olarak dedim ya size, hedef ülke mevzuatı ile ilgili üyelerimize destek veriyoruz. Bizim bir yazılım programımız var ve bu yazılım programı sayesinde işte üyem girdiği ülkede, programa girdiği zaman hedef ülkede ne gönderecekse, şu çay bardağını gönderecekse, atıyorum İngiltere'de buna nasıl bir mevzuat gerekiyor? Vergi oranı ne? Dış ticaret önlemi ne? Buna bir antidumping var mı? Türkiye'ye uygulanan bir program var mı? Veya evraklarla ilgili istenen herhangi bir özel bir şey var mı? Mesela Orta Doğu ülkelerine baktığımız zaman, onu da başka bir programda uzun uzadıya konuşalım. O da bambaşka bir konu. Orta Doğu ülkelerine gönderdiğinizde mesela akredite laboratuvarlardan istenen farklı belgeler var.
Belgesi falan gibi.
Ya onun gibi akredite bir sürü belge var. Orada işte antidumpinge uğramaması için falan gibi. İşte sen burada üyene bunu bilgiyi verdiğin zaman oradan geri gelmesini, lojistik maliyetine katlanmasını engellemiş oluyorsun. Yani hedef ülke mevzuatı ile ilgili internet sitemize entegre edeceğimiz, şu an çalışması bitmek üzere. Bu sistem bizim için çok kıymetli. Çok çok kıymetli. Ve bu sistemi bize şu an reklam olmasın diye ismini zikredemediğim kıymetli bilişim firmamızın desteğiyle de bunu böyle bir entegrasyonu yapmış olduk. Çünkü bu da mesela Türkiye'de bir örneği olmayan.
Evet, yani ben X bir ülkesine gideceğim. Bir dakika, benim ürünümle ilgili mevzuat neymiş diye girip bakabileceğim.
Evet. Tabii. Çünkü gümrük müşavirlerinin de elinde şey yoktur.
Çok kıymetli.
Kendi ülke mevzuatlarına çok hakimler tabii ki ama hedef ülkede ne gerekiyor?
Siz bu arada gümrük müşavirlerini de Angarya'dan kurtarıyorsunuz. Daha rahat konsantre olacaklar işte değil mi? Yani işin latifesi bir kenara tabii. Ama
Ya meslek örgütümün başkan vekiliyim aynı zamanda, biliyorsunuz, Gümrük Müşavirleri Derneği.
evet, biliyorum o yüzden de yani o tarafı da aslında rahatlatıyorsunuz.
Ve o taraftaki tabloyu da bu taraftaki tabloyu da görünce işte hepsini birleştirecek bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Burada birazcık bakın bir 10 dakikam var. Biraz o KODER'deki o 3000 kadın girişimciyi biraz konuşmak istiyorum. Çünkü mesela aktardıklarınız çok önemli. Sadece gidip bakmamışsınız toplantıya komple. Gelip burada harekete geçmişsiniz. Bu reaksiyon çok kıymetli ve kadın girişimcileri hepsi. Uluslararası ticarette kadın girişimciler hem de. Şimdi baktığınızda kim bunlar? Siz kimsiniz?
UKODER,
Üyelerimiz yani nasıl bir yapı bu?
UKODER'in yapısı dediğim gibi sadece dış ticaret yapan kadın değil. Bunun paydaşları, dış ticarette gerekli olan herkes bizde var. Yani işte avukatından mali müşavirine, yetkilendirilmiş gümrük müşavirine, gümrük müşavirine, sanayicisine, fuarcısına, reklamcısına, bütün yani gerekli olan, hani oturup baktığın zaman sigortacısına varana kadar yani bütün herkesi kucaklayan bir yapıyla bir araya geldik.
Ve bir taraftan tabii üniversitedeki hocalarımız çok kıymetli. Onların oradaki önümüzdeki haftada Medipol Üniversitesi'nde olacağız UKODER olarak. Onların oradaki tabii ki bilimsel çalışmalarından da çok faydalanıyoruz. Yurt dışındaki hocalarımızın bilimsel çalışmalarını alıp burada örnek modeller oluşturmaya gayret ediyoruz. Ticaret Bakanlığımızla birlikte yürütmeyi planladığımız ve çok yakında ortaya koyacağımız çalışmalarımız mevcut gibi gibi.
Bunu bir model yapıp her alana nasıl yayarız? Yani o 3000 kadının modellemesini aslında bu belki bir sektör adına olabilir, bir bilmem ne olabilir ama sizin misyonunuz var. Farklı uluslararası ticaret ve kadın ama işte X bir sektör de aslında kendi içinde bu yapılanmayı yapabilir.
Evet. Tipik örneklerle belki vardır. Yani birkaç örneği olabilir ama bizim buradaki çıkış noktamız şu.
Mutlaka. Ortak noktayı nerede buldunuz? Sır orada bence o yüzden.
Evet. Yani çıkış noktasından başlayayım. Ortak nokta oradan ortaya çıkacak. Çıkış noktamız ya bu pazar yerlerinde, bu büyük pazar yerlerinde insanlar çok hani emeklerinin %30'unu falan komisyon olarak vermesinler. Vermesinler. Yani burada çünkü ciddi bir lojistik maliyetine katlanmak durumundalar. Geri iadelerde çok ciddi problemlere katlanmak zorundalar. Bunu nasıl en aza indiririz? İşte o zaman kafamızda böyle bir ışık yandı. STA'lardan oluşturacağımız büyük bir pazar yeri, dev bir pazar yeri. Bunun hayalini kurarken bu yapı ve bu yapının üzerine koyduğumuz yeni yapılarla da görüşüyoruz. Yani UKODER sadece tek bir yapının buradaki şubesi değil. UKODER başlı başına bir yapılanma, görüşmüş olduğu uluslararası farklı farklı yapılar var ve biz üyelerimize işte bu entegre olduğumuz yapılarla büyük bir dünyaya açılma fırsatı veriyoruz.
Türk iş dünyasındaki kadınların, Türk iş kadınlarının diyelim aslında dikkat çektiğini görüyorum ben. Yani o birlikte bir şekilde iletişimde olduğunuz yapılarda da galiba en azından takip edebildiğim kadarıyla teveccühle karşılanan bir yapı.
Çok.
Bu Türkiye'nin dış ticaretine de sanıyorum etki edecek, yanılıyor muyum?
Kesinlikle öyle. Zaten bu benim için şahsen UKODER Başkanı olarak kadın ihracatçısını geliştirmek, Türk kadın ihracatçısının ihracatını arttırmak, ülke menfaatine bir iş yapmak benim için yani. Bu aslında milli bir hedef yani. Bu hani birçok şeyi gerçekleştirebilirsiniz ama ortaya bir eser çıkartmak gerekirse işte bu tam da böyle bir şey.
Kadın ihracatçıların sayısını arttırmak.
Yani Türkiye ihracatına destek olacak bir iş yapmak, kadın ihracatçıları bilinçlendirmek, onlara pazar sağlamak, onlara hedef ülkede mevzuat desteği vermek, sadece burada hadi demek kalıyor onlara. Başka bir şey kalmıyor.
Ama burada sanıyorum en kritik noktalardan biri bir mevzuatı çok iyi takip etmek gerekiyor. İki, mesela şu Dünya Ticaret Örgütü'ndeki toplantı gibi toplantılarda daha çok bulunmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bütün hepsini de size yüklemiyorum. Ben Türkiye adına söylüyorum bunu.
Kesinlikle.
Çünkü bakın belki de oraya gitmeseniz bu notlardan hiçbirimizin haberi olmayacaktı.
Evet.
Oralarda çok daha etkin olmak gerekmiyor mu?
Evet, yani belki 6 ay, bir sene öncesinde haberiniz olabilir. Hani çaylar içildikten sonra bir şeylere uyanmak çok şey değil.
Bulaşıkları kaldır diye de söyleyebilirlerdi bize belki.
Tabii. Kesinlikle öyle. Hani biz şimdi en azından sesimiz ve gücümüz yettiği kadar gittiğimiz kurumsal ve kamusal alanlarda bunları ifade ediyoruz. Üyelerimize ayrı ifade ve şu anda hani dijital etiket yapan firmalarla görüşüp bunun eğitimlerini planlıyoruz biz. Bakın daha hiç sadece konuşuluyor diye. Ama bu konuşulan şeyin hayatımıza adapte olacağı %100 ve yeni ticaretin yeni kapısının bu olduğu belli.
Aslında bilmiyorum iletişime geçtiniz mi veya geçecek misiniz?
Geçtik.
Etiket Sanayicileri Derneği ile de oturup konuşmak lazım sanki bunları.
Şu anda Türkiye'de bu işi yapan kimse yok.
Dijital etiketi.
Dijital etiketi yapan, dijital kimliği, dijital DNA'dan bahsediyoruz. Yani bu hani etiket basmak değil. Bunun üzerindeki çipin üzerine bütün verinin aktarılmasından bahsediyoruz ki bu aktarımı yapabilecek firmanın da zaten bilinçlenmesi gerekiyor.
Şöyle bir şey konuşalım o zaman. Bir 3-4 dakikam var. Belli ki girişimcilikte çok şey değişiyor. Bir iş insanı gözüyle ama ben daha çok hani yapıdan da kaynaklanan kadın gözüyle şu girişimcilikteki değişimi bize bir okur musunuz? Bu iş nereye gidiyor? Bir 3-4 dakikada bununla ilgili fikirlerinizi almak isterim.
Yani artık kuma yazmanın zorunluluğu gibi kod ve yazılım ve dijital okuryazarlık hayatımıza girdi. Bundan kaçışımız yok. Ben bunu anlamıyorum, bilmiyorum deme şansımız yok. Bunlara entegre olmadığımız sürece 2 sene içerisinde yani çok fazla zamanımız yok. Birden kendimizi çok cahil bir içerisinde bulabiliriz. Dolayısıyla herkese buradan önerim olsun. Lütfen dijital okuryazarlığı, kodları, kod yazılımlarını ödev edinsinler ve bunu öğrenmem gerekiyor. Bakın artık hani İngilizce öğrenmem, Fransızca öğrenmem değil. Dijital okuryazarlığımızı arttırmak zorundayız. Yoksa bırakın girişimciliği, hayatla başa çıkamayacak bir yapıya birden evrilebiliriz.
Ve yine anladığım kadarıyla açın diye soruyorum bunu. Elbette çok tecrübeli iş insanlarımız var. Ama bahsettiğiniz şeyde her şeye sanki sıfırdan başlanıyor. Ben bu işleri biliyorum deyip işin içinden çıkmak pek mümkün değil galiba. Yanılıyor muyum?
Yani tabii ki bir dijital altyapısını oluşturan çok büyük firmalarımız var. O kadar hani çok da
Kastettiğim o değil. Yani yeni dinamiği anlamak gerekiyor. Tabii ki bilginiz, tecrübeniz cepte ama ona güvenerek yürümek pek mümkün olmayacak.
Evet. Yürümek kesinlikle. Yani zaten işte dediğim gibi yeni dönemin tamamen yeni bir dönem açılıyor önümüzde. Belki 2028 yılına hedef koyabiliriz yani. 2028 belki bir kapı gibi. 2028 kapısından geçtiğimizde birdenbire bakacağız ki belki de yani birçok firma, birçok kişi, kurum bu şeyin kapının dışında kalmış. Geçebilenler kazanacak. Alttan gelen gençler okuryazarlıkları olduğu için hızlı bir şekilde onlar için belki fırsat olacak. Bir ayıklanma ve elenme süreci olacak. Hani belki de dünyanın kanunu bu defalarca tezahür etti zaten. Bu ilk defa olmuyor biliyorsunuz.
Ama bu sefer biraz daha sert olacak galiba. Orada atıfta bulunduğunuz yerde iki cümle açın ne olur. Galiba tam da böyle kuşak devirlerinin yaşandığı bu dönemde eski ve yeni kuşak arasında entegrasyonu bu pencereden sağlamamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Yanılıyor muyum?
Evet, yani bir araştırma okudum geçenlerde. 36 yılda bir devran dönüyor. Her 36 yılda bir devran dönüyor. İşte o da sanki bahsettiğimiz dönemlere denk geliyor. İşte ayıklanmak ve elenmek istemeyen, bizi dinleyen herkese buradan bu mesajı vermiş olalım.
Sayın Ağdağ, çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani hem tabii ki Türk iş kadınlarının uluslararası alanda atağa geçmiş olması kıymetli ama onun ötesinde değişen iş modellerini ve yaklaşımlarını sadece dijital etiket üzerinden bile bizlerle paylaştınız. Çok kıymetli bir bilgiydi.
ve çok büyük bir zaman olmadığını söylüyorsunuz. Bu açıdan o Dünya Ticaret Örgütü 2024 forumdaki izlenimlerinizi şimdi saatlerce burada sonuç bildirgesini tartışabilirdik. Ama sizin not defterinize düşenleri burada tüm kamuoyuyla paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah, var olunuz. Efendim biz bugün kadınlarımızın iş hayatında uluslararası temsilde ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Türkiye'yi farklı noktaya taşımayı hedefleyen ticarette kadın kavramı aslında sadece Dünya Ticaret Örgütü 2024 forumunda dikkat çeken notları ve işbirliğiyle gelen potansiyeli ve uyarılarla birlikte girişimcilikteki değişimi bize anlattı. Konuğumuz kimdi? Uluslararası Ticarette Kadın Organizasyonu Derneği UKODER Başkanı Çiğdem Ağdağ'ydı. Biz her zamanki gibi bitirelim. İşinizi konuşun, işinizle konuşun. Sonra gelin işte bunu konuşalım. Hoşça kalın efendim.